Merhaba arkadaşlar. Evet. Bugün dışarıdayım. Dışarı çıkayım dedim. Çünkü hep evde evde e, biliyorsunuz evde değişik olaylar var. Bu yüzden bugün dedim böyle dışarıya çıkım. Ve böyle bir mağara gibi yere geldim. Burada ne geziyorum vallahi benim de aslında pek bir fikrim yok. Arkadaşlar biliyorsunuz evde sizlere değişik bir şeyler çektim, videolar ve değişik değişik olaylar oldu. Biraz böyle çıkayım, hava alayım dedim. Ama beni bir şey buraya getirdi, böyle bir mağaranın içine getirdi. Ve bu mağarada değişik değişik resimler var. Ben de anlamıyorum. Bakın şurada bir ejderha var. Şurada başka bir ejderha var. Aslında burada bakın değişik değişik ejderhalar var. Görüyor musunuz? Şurada da ejderha var. Hani değişik bir mağaraya geldim arkadaşlar. Hani şimdi bana diyeceksiniz neden çıktın, neden şey yaptın falan ama evde dura dura gerçekten artık moralim bozuldu arkadaşlar. Evdeki olayları var ya sizlere anlatsam yani siz de gerçekten e, moral moralinizi bozarsınız. Sizlere de göstereyim. Bakın şöyle bisikletimi aldım. Şimdi bisikletimle arkadaşlar bu mağaradan çıkacağım, orman içine dalacağım. Umarım başıma bir şey gelmez çünkü <laughs> bilmiyorum, yeniden bu videolara başladığımdan beri değişik değişik ve paranormal olaylar oluyor arkadaşlar. Şu an bile yani şu mağara tepeme düşse sallansa şaşırmam. Hazır mısınız arkadaşlar? O zaman hemen bisikletime binip yolumuza gidiyoruz arkadaşlar. Bakalım bugün bizi neler bekliyor. Evet arkadaşlar, bu arada bakın şöyle bir karne aldım. Görüyorsunuz mu? Şöyle bir yer buldum. Şimdi oturacağım buraya ve sizlere karnemi göstereceğim. Hop, çekiyorum. Bu ne lan? Aşağı çekiyorum. Sen nereyi çekiyorsun? Şöyle biraz tepeden çek. Ha. Arkadaşlar şimdi neden bu karneye? Allah. Gittik lan. <laughs> Aha, bisiklet gidiyor. Oğlum dur lan. Bu ne biçim tahta ya? Şimdi neden bu bunu aldım arkadaşlar? Sizlere göstereceğim. Bu karne benim notum. Rüya defterim arkadaşlar bakın. Burada da şu rüya, rüya kitabım yazıyor. Görüyorsunuz mu? Ben buna birkaç zamandır böyle rüyalar falan görünce rüyalarımı buna yazıyorum arkadaşlar, unutmamak için. Çünkü rüyalar açıklayıcı şeyler olabiliyor arkadaşlar. Böyle bazen rüya görüyorsunuz, onu not ediyorsunuz ve bazen sizlere böyle bir subliminal mesajlar verebiliyor. Şimdi ben bu kitabıma neler yazmışım sizlere onu göstereceğim hemen. Evet, bir, bir rüya görmüştüm. Bakın hatta buraya yazmışım. Bakın arkadaşlar tam burada. Okuyabiliyor musunuz?
Bir varlıkla yaşıyorum. Çünkü rüyama girdi arkadaşlar bu. Ben bir gece böyle yatıyordum. <sighs> Hay nefes nefese kaldım valla. Hatta o rüyayı hiç unutmuyorum böyle. Uyuyakalmıştım ve hem uyanığım hem uyukluyorum. Yani uyuyorum ama rüyadayım. Hem rüyadayım hem gerçek hayattayım. Böyle kımıldayamıyorum yani. Paralize olmuş bir şekildeydim. Ve yanımda böyle bir şeyler koşuyordu. Böyle kayıyordu arkadaşlar. Evin içinde böyle balatonun üzerinde çoraplarıyla sanki kayıyordu arkadan biri ve ben uyanmak istiyorum ama gözlerim açık. Gözlerim açık ama kalkamıyorum arkadaşlar. Yani öyle bir öyle bir şeyler yaşamıştım. Onun için bunu buraya bir yazdım. İkinci sayfada da işte böyle yani kanalda sizlere söylemem gereken şeyleri yazmıştım. Görüyorsunuz mu burada? Mesela kanala abone olun, yorum bırakın, kanala üye olun. Ee, üye de olabilirsiniz arkadaşlar. Üyelik yeri var. Üye olunca yorumlarınız ilk sıraya çıkıyor ve e, üye olanlara tabii öncelik cevap veriyorum. Çünkü YouTube onları öne koyuyor. Ondan sonra bakalım. Böyle bir bulaşık makinesi çizmişim. Belki bulaşık mak bulaşık çam çamaşır makinesi, <laughs> işte çamaşır makinesi görmüşüm. Şöyle bir Nutella kavanozu çizmişim. Sonra şöyle bir kapı görmüşüm. Kapı çizmişim arkadaşlar. Sonra bir rüya görmüştüm. Böyle bir şey çizdim. Bakın şöyle. Bakın yakından göstereceğim. Böyle bir şey çizmiştim. Ondan sonra da bir şey çizmedim herhalde arkadaşlar. Var mı lan yoksa? Unuttum mu? Yok arkadaşlar işte şimdilik bu kadar. Yani yeni başladım zaten. Bir hafta oluyor bu rüya kitabına başlayalı. Öylece bazı şeyleri belki e, yani unutursam bu rüya kitabının sayesinde hatırlarım arkadaşlar. Neyse bunu çantama koyacağım. Devam edeceğiz. Bakalım e, bakalım böyle biraz değişik bir video olsun istedim ya doğada. Çünkü hep böyle evde kal korku. Evde biliyorsunuz eşyalar hep böyle yerinden kımıldıyor. Bir şeyler oluyor. Artık yani ben de e, bu durumdan biraz sıkıldım. Oğlum ben size diyorum lan bu ormanda değişik şeyler oluyor. Bakın bisiklet sürüyordum rahat rahat. Bakın tam şu ağacın üzerinde şuradaki gözü görüyorsunuz mu? Bakın resmen göz var göz. Göz üzerimde arkadaşlar, bilmiyorum. Millet eğleniyor. Biz cinle cücüyle bücüyle uğraşıyoruz. Resmen bakın, bakın gözü gördünüz değil mi? Göz resmen orada beni takip ediyor ağacın üzerinde. Oğlum bu olayı çözeceğim bilmiyorum. İçimde garip bir his var. Neyse elmam vardı. Bir yere konacağım, elmamı yiyeceğim arkadaşlar. Ee, bilmiyorum ya, bilmiyorum. İçimde böyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Arkadaşlar inanmayacaksınız ama şu an var ya moralim acayip derecede bozuldu. Vallahi ne yapacağım bilmiyorum. Eve de giresim yok. Bakın bisikletim var değil mi şimdi yanımda?
Gün içi bile artık bunlar takip ediyor beni ya. Vallahi kafayı bozdum artık. Bakın çantamın içinde demin size ne gösterdim? Bir defter gösterdim. Ve bir elmam var arkadaşlar. Bakın defterimi aldım. Elmamı da aldım. Demin bir yere oturdum. Tam böyle kamerayı çıkaracağım falan. Defteri açayım dedim. Defterin içinden ne çıktı? Şaşırdım oğlum, böyle bir şey olamaz. Açasım yok. Umarım kaybolmuştur. Bakın size göstereceğim. Şuraya bir oturayım da. Vallahi böyle bir şey olamaz ya. Yemin olsun. Artık durun ya. Vallahi kafam kafam karıştı arkadaşlar. İki saniye. Hop. Ha. Resmen resmen şok yaşadım. İnanmayacaksınız, şok yaşadım. Bakın defterin içinden ne çıktı? Şöyle size de göstereyim. Aha, açıldı. Hemen sayfa açıldı. Bakın. Bakın arkadaşlar. Bu ne lan, yırtıldı. Arkadaşlar bakın. Demin size gösterdim şunu. Bir şey yoktu ve arkasında bakın ne çıktı. Şöyle bir şey çıktı. Böyle değişik dilde bir şeyler yazıyor şurada. Ve yanmış arkadaşlar kağıt. Görüyor musunuz kağıdı? Şöyle bir şey buldum. Şimdi bu ne demek? Bu ne demek arkadaşlar? Yani ben anlamıyorum. Anlamaya çalışıyorum ama anlamıyorum. O kağıtı oraya kim koydu? Ya da demin var mıydı, ben mi görmedim? Videoyu hemen gir bakacağım şimdi hemen. İştahım kaçtı lan, şu elmayı yiyecektim. Elmayı da yiyemedim. Resmen böyle bir şey olamaz. Biri bana şaka mı yapıyor, şey mi yapıyor yani. Bir kere daha göstereceğim son kez, bakın. Bir de kağıt yanmış bakın. Arapçada bir şeyler yazıyor. Tabi Arapçayı anlamadığım için ne olduğunu bilmiyorum. Ee, öyle bir şey yazdığımı da hatırlamıyorum. Yoksa uyku sersemi mi yazdım, o da olabilir. Ama demin sizle beraber yani şu arka taraflarda oturduğumuzda baktım. Hani öyle bir şey yoktu. Oğlum kafayı yiyorum lan artık var ya, ne doğru ne gerçek ne yalan bilmiyorum. Vallahi bu işin sonu var ya, zor zor. Merhaba arkadaşlar ya yeniden. Vallahi uyuyakalmışım. Gece oldu. Ne yapacağım bilmiyorum ya. Şöyle karne buldum. Karne buldum arkadaşlar. Ha, karne buldum diyorum ya işte. Parka götürdüm Rüya. Şeyimin içindeki parkta gördünüz. Bak hala burada. Şuna bakın şöyle.
Bir kere de evde bakayım dedim, inceleyeyim dedim. Anlamadım, Arapça bir şey yazıyor. Ee, ne demek olduğunu da bilmiyorum yani. Şöyle göstereyim yakından. Anlayanlar varsa bir tercüme etsin. Bir de anlamadığım bir şey var. Bir şey inceledim. Şuradaki bakın rüya kitabımdaki yaptığım resimler var ya şöyle. Aynı kalemle yazılmış arkadaşlar. Bak onlar da mavi, bu da mavi. Ve yakmışlar şuraları falan. Bir şey anlamıyorum. Aa, bıktım vallahi. Bıktım, başım ağrıyor. Başım ağrıyor, burnum tıkalı, evde cinler oynuyor. Allah yeter ya. Kulaklığı da çıkarmıyorum. Neye kulaklığı çıkarmıyorum arkadaşlar? Kulaklık taktım. Duymamak için, duymamak. Anlatabildim mi? Kulaklığı çıkarınca tik tuk puk tuk sesler geliyor. Ne yapacağımız? Ben şimdi ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Gideceğim. Bunu bence zaten çıkıyor bakın. Bunu ya sonradan eklediler ya bir şey oldu. Ya biri benimle maytap geçiyor bilmiyorum. Ya biri karnemin elinde idi sonra koydu bisikletime geri. Çünkü bisikletim arkadaşlar şeydeydi. Aşağıdaydı yani aşağıda. Oradan gelen geçen belki karnemin içine biri bunu koymuş da olabilir. Anlatabiliyor muyum? Neyse ben şimdi gidip bunu yakacağım. Şöyle hop. Hatta bilmiyorum, internette okudum böyle okunmuş suya falan koymak gerekmiş. Ondan sonra bir şey yapmak, sirkeli suya mı bir şeyler yazıyordu vallahi ben de anlamadım. Öyle bir şey yapıp yapacağım bunu bir şeyler. Lazım olur mu bana? Olmaz ya. Yakayım en iyisi değil mi? Üf, neyse arkadaşlar. Hop, oh. Başım çatlayacak var ya. Burnum tıkaldı. Başım ağrıyor. Yatmaya deneyeceğim. Bilmiyorum valla ne olacak. Esneyip duruyorum böyle. Nazardan mı var yoksa bende bir şey mi var? Anlamadım vallahi Allah. Bir şeyler var da hayır olma. İşte arkadaşlar. Dediğim gibi yani bu da üçüncü video oldu. Dördüncüde bakalım <laughs> neler olacak. Kapıya da çıkamadık anası. Kapıya çıktık. Kapıda da değişik olaylar oldu. İnanamıyorum artık. Gülüyorum sadece yani. Neyse merak ediyorsanız artık devamında ne olacak? Çünkü biliyorsunuz gün geçtikçe daha da böyle artık bir dizi gibi bir şey oldu. Hani giderler bir eve de ilk gün iyi geçer sonra olaylar büyür ya, bu da aynı öyle oldu yani. Alıştım artık böyle şey yaprağın kımıldamasına, bir şeylerin kaybolmasına ve Bir şeyler yani oluyor. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bir dahaki videoda. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum gerçekten. İyi ki varsınız. Ve beni bu yolda yalnız bırakmadığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Gerçekten iyi ki varsınız. Şöyle bir kalp yapacağım hepinize. Hop. Aldınız mı kalbimi? Sizden de bir kalp bekliyorum aşağıda. Görüşürüz arkadaşlar. Ay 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 ay. Ara açık kalmış lan.